Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nina, ne yapıyorsun? Burası albayın yeri. <laughs> Doğumhanemiz bitti. Aradaki kapıyı da çıkardım. Rahat yatsın diye bak ben ona yumuşacık süngerlerden yatak koyuyorum buraya. Aga parçalıyor. Kendine bir yer açıyor, gene kalanın üstünde yatıyor. Neyse. Götü nasır bağlasın da ondan sonra aklı başına gelsin. Ah. Bak, çağıralım bakalım. Kalesi. Gel kızım. Gel. Kalesi gel buraya. Adı oralardaydı. Gel. Hadi gel. Bak kapının ağzında bekliyor. Gel. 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 Önceden şunları atlaya atlaya iniyordu. <laughs> Gel. Gel bakalım, hadi yerine geç. Geç. Hadi yerine. Hop. Heh.
Ben de gidiyorum.
Bak. Ha, aferin. Görüyorsun değil mi annesi? Bak ya ne kadar akıllı bir kızımız var bizim ya.
Şimdi kapıyı kapatayım.
Kapat. Hı.
Böyle daha iyi oldu ama.
Değil mi? En azından buradan görülüyor. Şu aradaki şu... Artık bak o kadar paranoyak oldum o kedilerden, kafam şöyle çarpacak gibi hissediyorum böyle.
Akşam zor kaldırdım yani onu.
<laughs> Hı. Dostlar doğumhanemiz böyle oldu. Doğumhanemiz bitti. Şu aradaki o kedilerden kalan demirleri de çıkardım. Zaten kalesi şunun üstüne atlamıyor. Albay burada bağlı yatıyor. Bak bağladığım halde albay böyle, biz albayı yani uyurken bağlamadığımız zaman burada inan hiçbir şey bulamayız. Şu çamaşır makinesinin hortumunu kemirmişti. Daha önce de anlattım. Bak şu arkada da bizim iki tane oda daha var. Vallahi oraya varana kadar su bastı her yeri. O yüzden albay yatarken bağlı. Evet dostlar, sinekliklerimizi aldık koyduk.
Evet, kaç tane sinek gelir?
İşte oraya gelirse sinekler zaten ona yapışıyor kızım. Ondan sonra kamera işimiz tamamdır. Onu da denedik, test ettik, çalışıyoruz. Kamera şey nerede? Telefonun nerede?
Dur, nereye koydum? Anneciğim bir saniye.
Vallahi, hanımın telefonuna da yükledik, benim telefona da yükledik programı. Şimdi genelde hanım gündüz çalıştığı zaman ben işte oluyorum. Zaten öğlen geliyor. Bak. Kamera böyle. Çevirsen. Aa, ulan sesi kısılmıyor değil mi?
Konuşurken de şuraya basıp da konuşmak gerekiyor.
Hı?
Bak şimdi.
Ha.
Kalesi.
Hı? <laughs> Heh.
Böyle.
Şimdi oldu. Bak sağa sola da oynuyor kameramız. Hatta bak mesela şey kalesiye doğru getir.
Hı. Zoom yapsana bir. Böyle şey iki eline büyüteceksin hani fotoğraf zoomlar gibi.
Nasıl oluyor?
Ha öyle yapınca dönüyor.
Ben
Ben ya.
Heh.
öğrenmem lazım ben bunu.
Bak. Hı. <laughs> Adanın çoraplara bak. Heh. Bak zoom da yapılıyor. Hani istediğin gibi zoom yap, istediğin gibi. Ama en iyi, en güzel özelliği. Taha şu lambayı daha bir dakika, lamba burada oğlum bak. Dostlar şu an zifiri karanlık oldu.
Evet de.
Heh.
Benim görüntü ha gitti tamam.
Heh. Hemen geliyor onunki.
Ha. Ha.
Kamerada gözüken bu. Şunu biraz bir bak. Hop.
Hala.
Aslında biz böyle bir şey eve de almak lazımmış ha.
Hı hı.
Hırsızlara karşı.
Ne? Hırsızlara karşı bunlar var ya. Gerçi kalesi doğuracak garibim. Dostlar kameranın en güzel özelliği bu. Şu an işte gece modu. Hani gece moduna falan direkt kendi geçiyor. Görüntü o kadar net, o kadar. <laughs> Adı. Aha kalesi kapıya geldi herhalde. Kim o? Kangal havlama. Bak zifiri karanlıktayken bile böyle hayvan. Yanında yeter ki adı olsun. He? He, bakayım dur şöyle şeyken lambayı açacağım. Hatta bak telefon şu kamerayı tam bu ortaya getirsene Nejat şöyle. Dur. Heh. Bak.
Kendiliğinden hemen kapanıyor.
Hı hı.
Kendiliğinden kapanıyor.
Hı hı.
Güzelmiş.
Değil mi? Böyle işte artık şimdi ben geceleri ayaktayım. Geceleri mesela her 10 dakika 15 dakika yarım saatte en geç ben kontrol edeceğim, bakacağım Taha.
Ha ben işteyken de açar bakarım.
Heh. Heh işte hani mesela gece acil bir şey olduğu zaman ben evde yokken o zaman seni arayacağım, sen mesela ineceksin. Ama gündüz sen işteyken sen bakacaksın, ben uyurken o zaman bir şey olduğu zaman sen bana telefon açacaksın, ben ineceğim. Ama artık en azından 7/24 hayvan gözetimimizin altında yani.
Başını kangal havlama.
Kangal havlama.
Karşı gibi otur.
Kalesi gibi otur kangal.
Hayır.
<laughs>
Ben yukarı çıkıyorum.
Hı, tamam hocam.
Aa, bir tane sinek bundan var.
Gelmiş mi sinek? Yapışmış mı bir tane? Bakayım. Heh. Aa, tamam işte işe yarıyor demek ki. Çünkü geliyor sinekler oğlum. Sineklerden de bütün mikrop hastalık sineklerden geliyor. Heh. Şimdi yarın gün yavrular doğunca daha çok sinek gelme ihtimali var.
Koku yüzünden.
Hı hı.
Hadi. Düşman kapıda belli olur mu?
Ha, yani. O gelmez gelmesin o gene de yemeklerini verelim köpeklerin.
Hı. Hanın üstüne atladı. Evet dostlar. Ada bir kenara çekilsene. Biraz bir kenara çekil. Dostlar kalesinin memeler. Artık. Oo, dur.
Otururken yeri değiyor.
Ada biraz da buraya geç. Şuradan yandan çekmem lazım. O kadar güzel oturuyor. Bu tarafa doğru geçmen lazım. Bu tarafa kızım. Bu tarafına. Heh. Heh. Dostlar kalesinin memeler şu an böyle. Hatta dur ben bir şunun üstüne atlayayım.
Daha da yapar.
Heh. Hı hı. Artık bakalım, bak bakalım, bak bakalım. Nerede bu bak. Dostlar süt de gelmeye başladı memelerden. İnşallah işte bakalım. Pazartesi günü dediğim gibi 58. günümüz doluyor.
Aha. Daha da.
Dostlar bakın şurası tam omurga kemiği. O kadar baskı var ki şu an burada hani.
Ne? Süt geliyor.
Ah, ha dur bu kemikmiş. Tam omurları işte bak böyle buradan geçiyor.
Ne? Hepsi geliyor.
Önceden mesela hamile kalmadan önce şu kemik hani elimizde severken falan öyle hissedilmezdi. Zaten çıkıntıyı görüyorsunuz yani şu an. Bakayım hatta şöyle yandan çekebilirsem daha net.
Baba.
Hı. Hı?
Hepsi de süt geliyor.
Hepsinden süt geliyor mu? Evet. Diyorlar ya köpek hani gerçekten fiziksel gelişimini tamamlamadan hamile kalmaması lazım. Gerçekten çok doğru bir şey. Şu an şuradaki baskı var ya, eğer bu köpek fiziksel gelişimini tamamlamasaydı hani ileride gerçekten sorun çıkarırdı bunu. O kadar şey ki hemen hemen şu omurların arasına bakın neredeyse ya parmağım girecek, o kadar diyebilirim yani.
En küçüklerden gelmiyor.
Hı hı.
Ama arkadaşlar ben bir en son süt gelir.
<laughs> Ama biz ememeyiz değil mi? Olmaz. Yavrular emecek.
Bile.
Hı.
Az önce Lea bebeklerin geliyordu.
Hı hı. Lea öyle yapıyordu değil mi? Sen bu kadar çok mu seviyorsun bu hayvanları ya?
Tamam. Bak 1, 2, 3, 4.
He? Bir şey diyeceğim. Çok mu seviyorsun sen böyle kedileri, köpekleri?
Evet.
Aferin kızım.
Arkadaşlar az önce karşıda şimdi süt fena süt geldik, en büyük meyve var ya, süt gelirse o zaman ben
Hı. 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 Bakalım yavrular olduğu zaman biz seni nasıl uzak tutacağız buradan?
süt içmeyi seviyorum.
Hı?
Her gün girer.
Hı. Oo. Kameradan bakar artık değil mi? Annen telefonu alırsın, kameradan bakarsın, seslenirsin. Az önce öyle yapıyor. Buraları işte toparlıyorum, şurayı falan yapıyordum. Bakın kameradan ses geliyor. Annen diyor bana. Takip ediyorum seni diyor ona göre. <laughs> Evet dostlar.
Karşı güzel.
Durum böyle yani. Çok şükür
Ben köpek. Ben kedi.
her şeyimizi tamamladık.
Ben köpekleri.
Lambamızı, her şeyimizi hallettik. Şu lambayı yakmayacağım. O çünkü ultraviyole ışığı o. Bir arkadaşımız dedi sağ olsun. Hani zararlıymış hayvanlar için. O yüzden onu kullanmayacağız. Onun yerine normal bir tane küçük lamba. Ta yavrular oldu mu? Biz burada otururuz ha. Bilerek biraz bak geniş yaptım burayı böyle.
Hı.
Zaten hemen hemen buranın boyunda neredeyse.
Hı.
He?
Kırılacak şimdi.
Ha, kırılmaz, altı sağlam.
Baba abi kardeşi benim elime başladı.
Hı hı. Evet kızım. Bak.
Ve memelere bak lan.
<laughs>
Oturdu.
Oy dur dur dur. Heh.
Senin benim memelerimi bakayım.
Artık kalesi o kadar şey, bayağı ağırlaştı hayvan ya. Şu gıdısı falan. En çok burasını seviyorum böyle. Şu gıdı var ya. Evet, evet. Dostlar bu böyle bak mesela şu an oturuyorum buraya, gerçekten soğuk değil.
Bak ama burası şu.
Evet, gerçi bizim burası yazın serin oluyor, kışın ılık oluyor. Evimiz arada olduğu için. Ama yine de biz her ihtimale karşı ben bunu yaparken şuradan göstereyim. Yani yerle direkt temas etmiyor. Bir 5 santim boşluk var.
Şey düştü.
Düşsün oğlum. Daha oraları tam toparlamadım. Dostlar işte dediğim gibi bir 5 santim boşluk bırakarak yaptım. Zaten yine battaniyesi, yorganı her zaman altında duracak. Dediğim gibi şunun altına pedleri gelecek. Bir pedler kaldı. O pedler de aslında kapanmıştır. Bilmiyorum gerçi hanım alacak ama pazartesi alır yayarım yani, o sorun değil. 5 dakikalık iş. Ama en azından diğer bütün işlemler bitti. Bak saksısı, çiçeği bile hazır ya. Boyası yani şeyi, tablosu. He? <laughs>
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Kablo az önce parti vermişti. Işıma taşta ben de onu patakladım.
He, bak kablo. Kablonun kanları hala duruyor burada bak. Dedim onu hiçbir zaman çıkarmayacağım. Bana ders olsun.
Kaç az önce burası kanamıştı.
Hı.
Ben de kablonun bir ağzını bir kırdım.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Havlamıyor bir şey yapamıyor.
Hı. Bak hadi bakalım.
Ben kalmış boşta. Boşta boş.
Gel bakalım hadi salalım şimdi bunun kalesi.
Çıkacak mı bakın.
Bakayım bak. Ha. Hadi gel kızım çık bakalım bak. Heh.
Şöyle.
Hadi bakalım. Hadi adacığım biz de yukarıya çıkalım babacığım. Şurayı kapatalım şimdi. Ki ha evet albay falan gelip girmesin.
Haber girelim.
Çünkü albayın buraya girmesini istemiyorum.
Her girdi.
Mesela ilerleyen zamanda şu barda yıkılacak.
Baba, anne söyleyelim karşı.
Yani yıkacağım daha doğrusu da ama artık ne zaman bilmiyorum ya, Allah biliyor. Çünkü ben hani alkolle aram yok benim, öyle diyeyim.
Abay.
Heh. Hoppa. Şu kapımızı da bir kapatayım. Mesela dediğim gibi şimdi gözükmüyor gerçi ama artık kapattığım için neyse yine de şuraya da küçük bir böyle bir şey gelecek, dezenfektan olan. Bak kaka yapmışlar gene bak, ufak tefek. Neyse bakalım temizleyeceğiz.
Tamam, şunların yemlerini de vereyim ben, yemlerini yesinler. Hazırlayalım mı Taha?
Evet.
Tamam oğlum. Hadi bakalım dostlar, görüşürüz. Artık bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. <laughs>